Hafriyat mı yaptıracaksınız? Öyleyse ilk adresiniz Çakıcı Hafriyat.
Geniş makine parkı, teknik kadrosu ve konusunda deneyimli ekibiyle Çakıcı Hafriyat, çevre düzenlemesi, tesviye, kırıcı işleri, temel açma, kanal kazıları, hafriyat işleri ve bina yıkım işlerinizde en hızlı şekilde çözüm üretmekte.
Her zaman daha iyisiyle, her koşulda yanınızda. Fatih Çakıcı. Çakıcı Hafriyat irtibat telefon sıfır beş yüz kırk dört dokuz yüz elli on altı on yedi ve sıfır beş yüz otuz dokuz yedi yüz altmış bir yetmiş iki kırk dört.
Balıkesir'in Bandırma ilçesi ile İstanbul arasında ilk deniz uçağı seferi on üç Haziran'da başlıyor. Deniz uçağı seferleriyle ilgili ilk tanıtım toplantısı Bandırma Ticaret Odası'nda gerçekleştirildi. Tanıtım toplantısı Bandırma Ticaret Odası Başkanlığı'nda seferleri gerçekleştirecek Bursa Ulaşım Anonim Şirketi ile yapıldı. Toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren Bandırma Ticaret Odası Başkanı Mehmet Kılkışlı, ilçenin demiryolu ve deniz ulaşımının sanayi ve ticaretin gelişmesinde önemli rol oynadığını belirtti.
Bandırma, kara, deniz ve demir yolunu birlikte bünyesinde barındıran nadir yerleşim yerlerinden biri durumunda. Şehrin ticaret ve sanayisinin gelişmesinde bu unsurlar büyük önem taşımaktadır. Bu kapsamda iş dünyasındaki zamanla yarışın önemini görerek Türkiye'nin ticaret merkezi olan İstanbul'a Bandırma'dan minimum iki saat olan mesafeyi Burulaş A Ş ile gerçekleştirdiğimiz proje ile otuz beş dakikaya düşürüyoruz.
Bursa Ulaşım Anonim Şirketi Genel Müdürü Levent Fidansoy, İstanbul-Bandırma arasındaki iki saatlik mesafenin deniz uçağı seferiyle otuz beş dakikaya ineceğine dikkat çekti.
Sayın Başkanımızın dediği gibi Bandırma, Kara, Deniz ve Demiryolunu buluşturan çok güzel bir lokasyonda. Hemen yanında turistik bir belde olan Erdek var. Onun yanında Avşa var. Ee, ne eksikti? Hava ulaşımımız eksikti. Onu da çok şükür e, yakın bir zamanda gerçekleştirmiş olacağız. İstanbul'un göbeğine inilecek Haliç'e. Haliç Balat'a inilecek. Ee, bu cuma günü inşallah bir terslik olmazsa seferlerimize başlıyoruz. İlk seferimiz dokuzda İstanbul'dan kalkacak. Ee, dokuz kırk beşte buradan geri döneceğiz. Bandırmalıların bu uçak seferlerini tercih edeceklerine inanıyorum. Tercih edildiği takdirde sefer sayıları artacak ve, e, süreklilik olacak.
Bandırma Kaymakamı Ali Mantı ise sanayici ve iş adamlarının yanı sıra ticaret odası üyelerinin deniz uçağını kullanarak katkıda bulunmalarını tavsiye etti.
Tabii bu bir şeyi başlatmaktan ziyade yaşatmak daha önemli. İş adamlarımız sık sık bazen keyfi olarak, bazen iş icabı bu havacılık sektörüne, bu uçağa yardımcı olursa, ismi uçak mı geçiyor, ne geçiyor genel müdürüm? Deniz uçağı. Deniz uçağına binerlerse sık sık burada talepler çoğalırsa bizim bu şirket de bu işten zevk alır, daha güzel şeyler yapmaya çalışır. Zaten böyle girişimi yapan ticaret odamızın ve başkanımızın bunu da takip edeceğine ben inanıyorum.
İlk seferini on üç Haziran Cuma günü İstanbul Haliç'ten kalkarak gerçekleştirecek olan deniz uçağı aradaki mesafeyi otuz beş dakikada kat ederek Bandırma Limanı'ndaki iskeleye yanaşacak. Bilet fiyatı yüz elli lira olarak belirlenen seferler ilk etapta günlük tek gidiş ve tek dönüş olarak yapılacak.